S-A-A-S. Arkadaşlar öncelikle hepinizi bir köprüye alabilir miyim? Bir TikTok videosu çekeceğim, ondan sonra başlayalım. Hoş geldin kardeşim. Bak şu dans kardeşim, tamam mı? Ben de şuraya şöyle geçeyim. Sasuke sen benim önüme geç. Tamam. Başlat başlat.
Çok iyi değil mi bu sahne?
Buranın sakin yok abi.
<laughs> Bu kendime bir gram saygı olmama itemi bu. Bir de line tapı koyuyor ya.
Kardeşim. Mal bile.
Ya Allah.
Bu nasıl TikTok Barış abi senin şu an kendine
Bildiğim yalanları dinlerken ben kardeşim bu. Bildiğim yalanları dinlerken ben kardeşim.
Tamam.
Böyle adam aramakla, insanları zorlamakla, kill rekoru kırmaya çalışmakla geçti. Allah Allah Allah! Puh, Allah belanızı vermesin be. 10 dakikada şu küçücük alanda geziyorum. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
Ne alakası var amına koyayım? Bura sakin ol bak, her yere beze olacaksın gene. Bu ne lan?
Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
Siktir be.
Kamyon bulup arkasına yatıp.
Aa, <laughs> çok iyi.
Alanda kamyon bulup arkasına yatıp. Beni öldürüyorsunuz. Alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
<laughs> Ay iyi değilim. Gitar arkada sakin ama. Bak gitarı bir görmedi. Gitarı bir görse vardı gene bir gitar kırması.
O da gider.
O da gider, o da gider.
Hani şurada bir şey olmuyor değil mi? Yaşanmıyor herhalde.
Aa, köprünün üstünde drop var.
Oha. Yo, drop'a bak. Gel kanka. Aynen. Lan ne oluyor? Ya lan gitti gitti kanka gitti.
Motor nereye gitti lan?
Ay.
Bak doch gelirse iki uçak demiş. Acaba doch taklidi yapsam uçak alabilir miyim?
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu sahneyle bu sahne bana çok yakın geliyor. Değil mi Emir?
Hangi?
Ben abi.
Ay Allah'ım. İyi ki de iyi ki de Blood Rapper yok bu arada burada. Blood Rapper.
Abi smash koymuş ya.
Aynı ben de şu an hayatımla ilgili bunu söylüyorum Bedeco. Ya bir sikim de doğru gitsin ya hayatımda.
Doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Aa, aynı sahne bak.
Dakikada şu küçücük alanda geziyor koyayım. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp.
<laughs> Abi surat.
Koyacağım, eğri koyacağım.
Yatıp.
Ben onu öyle duyuyorum abi, biliyor musun? O öyle canlanıyor kafamda.
Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yeni, hiçbir şekilde gelmeyecek M416 skinini inceliyoruz.
Benim videomdan sonra mı girdi bu? Yoksa aynı anda mı girdik? Aynı anda girdiysek aynı kafayı paylaşıyor demektir bu.
Ben bilmiyorum abi.
Büyük ihtimalle gelmeyecek ama yine de inceleyelim, evet. Bu arada Cihan abi beni yine takımdan attı. Sıkıntı yok. Yeni ekibimde sezonun birinci olan.
Old Wine şey ya, bayağı iyi vurmuş. Old Wine bu arada şey, benim izleyicim zaten, sevdiğim çocuk. Niye paylaştı ben de bilmiyorum ya. Ama severim kendisini.
Çok iyi vurmuş.
Ay ananı avradını lan. Ben fark etmedim onu.
Kanka arabada quick attım bir de.
Ses niye böyle?
Render'ın üstü bu arada.
Evine kanka tekti o, tekti.
Aynen.
Raporlandık arkadaşlar bu arada.
Çok iyi. Çok iyi.
Yok yok, ilerle ilerle. Kanka benzin uğraştırıyor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aa! Alo.
Harbiden böyle bir şey olduysa Doha 10 senelik ekmek çıktı ha.
Ben mi yedim lan?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aa!
Alihan'ı bunun için kullandıysa eğer bu çocuk, harbiden Alihan'ı uyaracağım artık. Gram da saygısı yok.
Aa, internetim gitti. Dırıdın, ses gitti. Çözüyoruz arkadaşlar, bir saniye. Ananı kork.
Abi dumanı çıktı.
Ne oldu lan?
Dumanı mı çıktı abi? Sen atla atla.
20 ağacı
Oo.
Al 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 böyle.
Oo, çok iyi geldi bu arada.
Gel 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 oğlum, siz kaç kişisiniz?
Bulat ve gene birilerine inanıp ya öldürmesi ya öldürülmesi. Birisi ölecek kesinlikle. Ya oğlum Bulat harbiden var ya. Hayatta bir 3x sprey tutturacaksın, onunla yanlış yere tutturuyorsun ya. <laughs> Sasuke bayağı bozuldu abi bugün.
Abi.
Hayır hayır, Sasuke bayağı eğleniyor, fark ettin mi?
Oğlum.
Ay.
Kardeşim selamlar. Uzaktakini vuracaktım ama sana geldi mermi ya. Kafana geldi kardeşim.
Yüzsüz bir de devam ediyor oynamaya. Benim canım sıkılırdı vallahi. Atamazdım o videoyu. Linçlenirdim. Ben alırım o çocuğa, hemen girer oynardım. Blood abim be de işte. Ne yapıyorsun lan Jimmy? Ay, Victor mu? Victor mu? Victor mu? Victor Reis mi? Alalım. Takımı alalım. Kim vurdu? Alalım. Alalım bu adamı, alalım takıma. Bu adamı alalım takıma.
Ya sen var ya, sen çok aşağılık bir insansın ya. Hı, DP bulduk.
Böyle bir şey yok ama oha.
Neyse almıyorum. What?
Ne oluyor lan oyuna? Nerede o DP?
Hayır hayır.
Elinde.
Arkasında.
Ha. Yere almayı muhisi yaptı.
Tava oldu, tava oldu.
Tamam lan görüyor musun?
Tek silah alamıyorum, ikinci silah alamıyorum. O.
Oha, o ne lan?
UMP ile AK'yi bir elime aldım şu an.
Oha.
UMP ile DP birleşti abi.
Oha.
Yakıt ben bir tane aldım.
M16, M10 üstü. Barış abi Burak'ı banlar mısın? Mutlar banlayamıyor mu?
1.17 arkadaşlar.
1.17 arkadaşlar. Zaten 1.17 spamı atın uzaklaşıyor gitgide. Sıkıntı olmuyor. 1.17 almanız yeterli.
Ben yayında bile değilim. Ne alak, ne oldu?
1.17 spamı atın tamamdır, bitti işi.
Ben chatte bile yokum. Kim banla diyor? Ne oldu?
Stun yiyor arkadaşlar her 1.17'de. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? M16 A4 ya. Emir.
Evet abi.
M16 A4 kağıdı.
Ya. Hemen anladım abi.
Ay.
M10 M-off. Bu M10 M-off'u anladılar bak. <laughs> M10 M11. Yeter lan yeter. Parlak kenar ya.
M31 de sana abi daha komik olur.
Kenar, parlak Ken Sniper ya da Ken Selar.
Kes
Geliyorum lan üstüne. Sizin gibi hilecilerden nefret ediyorum lan. Emek hırsızlar bizim burada alın terimizle yaptığımız şeyleri alıp gelip böyle kolay
Gene var ya bak, inşallah ölüp bir şeyi fırlatmaz. Bak canım çok sıkkın, çok fena kahkaha atarım. Söyleyeyim. Sinirlerim bozuluyor artık.
Çalışıyorsunuz. Gelecek misin? Artık geldim. Artık geldim. O bombayı sana attırmam, anlıyor musun kardeşim? Şeytansın sen, şeytan.
Nasıl yani?
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
<laughs> Abi.
Düşüyor mu abi acaba? Çok merak ettim ya.
Burak hadi gene dua et lan. Barış buraya. Dur. Burak gene Barış buraya dua etsen. Bra ama şeytan.
Mutlu olun. Yo yo.
Dur dur. Bekle. Gene dua etsin Bra. Aman şey Burak. Nerede o resim? Nerede o resim?
Resim nerede?
Hangi abi?
Ben buna alıştırdım, değişemem artık. Hayır. Değişimleri sevmem. Ben buna alıştırdım.
Buna özel abi son bir 1.17 spamı.
Buna özel son 1.1.17. Zamanı gelince gene.
Chatte bahsedilen Burak ben değildim bile bu arada. Başka Burak o.
Gayet güzel oldu.
Arada kaynadım.
<laughs>
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Etrafa abi de böyle çiçekler, kalpler falan koyalım.
Aynen öyle.
<laughs> Bayağı komikmiştir abi. Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu.
Ben beğenmedim. Ben beğenmedim.
Çok iyi oldu. 1.17'yi biraz daha koyalım. Bu biraz kalsın arkadaşlar ekranımızda.
1.17 abi üstüne koy. Ay.
Ay neler diyorsun ya sen? Lan bize buz yazmış. Hayırdır, hangi dünyada, hangi dağda? Gel gel. Yayın odasına gel.
Yo, abi.
Aman odaya gel.
Aman.
Kimi çıkartacağız bu odadan? Blood Rapper'ı hemen Blood Rapper'ı çıkartıp onu almamız yok mu?
Partner abi. <laughs>
Ha?
Var var.
Evet, gruptan çıkar. <laughs> Blood küfür edecek şimdi. Woozie. Kardeşim.
Aha. Hoş geldin güzel gel.
Bak Woozie'ye demeyecek. Ben demeyecek sahneyi izleteceğim şimdi Woozie'ye. Bakalım ne tepki verecek. Bir dakika arkadaşlar.
Woozie abi.
Dur lan daha.
Dur be. Daha gelmedi ha. Dur dur. Hayır lan Woozie.
Aa Yeis abi geldi.
Woozie.
Aha geldi. Woozie abi.
Aleyküm kardeşim.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Partner abi.
Hayırlı bayram.
Adamsın abi.
Hayırlı bayramlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kardeşim
Hoş geldiniz Woozie Bey.
Hoş geldin, hoş geldin Woozie Bey.
Yine
Sahur ne oldu abi?
Woozie'nin sahuru bitmiş.
bayramı
Güzel mi sahur?
<laughs>
geliyor herhalde.
Hoş geldin Woozie abi.
Bitti mi abi sahur?
Kardeşim Ramazan bayramı geldi mi?
<laughs>
Kurban geldi kardeşim, olur mu?
Woozie sahuru bitirdi arkadaşlar, geldi.
<laughs>
Kardeşim <laughs>
<laughs>
Son sahurda bırakmış.
ben oruç tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden
<laughs>
daha bitmedi benim oruç.
Neredesiniz Woozie?
Bize Ramazan birazcık uzun sürüyor.
Nefes nefesesiniz. Daha galiba daha sahur yeri bitti.
Kardeşim şey ya, dışarıda işte yürüyüş falan yapıyoruz ama sağlıklı olmak falan hani.
<laughs>
<laughs> O kadar.
Böyle şeylerde anlamazsınız siz ama.
Woozie abi iş vardı. Partner abi.
Sağlık tribi abi.
Kardeşim hala partner diyor. Oğlum Sasuke söylemedi, sen söyledin bu arada. Beğendim bunu da.
Yok söyleyecektim abi. Geçen söyledim abi. Şey dedim bir selam falan verseydin dedin abi.
Yani akıllandım. Önce selam vermeyi öğrendim değil mi abi?
Abi.
Helal olsun.
Dur ben sütten devam et abi tamam.
Helal olsun kardeşim.
Partner adam yapacaksın abi.
Kardeşim ne oldu ya gene bir Atro abime sallamalar falan bir şeyler.
Abi Atro abin izlenmesi düşünce bizi paylaşmak istemiş.
Hayda. Görmedim o videoyu ya. Başlıkta falan ne yazdı bakmadım da.
Dünya ikincisi popülerlikteki ilk karşılaşma. Hayatında fake fake hesaplarla gir karşılaşırız amına koyayım biz de öyle.
Allah Allah. Hayda.
Vurursam atayım, vurmazsam da Allah birkaç defa vurulmuştur amına koyayım birilerine de.
Neyse kardeşim canımız sıkılmasın.
Akıl mantık. Ekran paylaşımını izliyor musun şu an?
Dur, dur bekle şimdi bakıyorum.
Bunu bize bir olay, bize bir açıklar mısın bu durumu bir? Bir saniye.
Nedir kardeşim mevzu?
Şu kardeşim. Bu camperlara ne yapacağız?
Rekoru kırmaya çalışmakla geçti. Allah Allah Allah!
Bu Allah belanızı vermesin be.
Ne oluyor lan?
10 dakikada şu küçücük alanda geziyorum koyayım. Küçücük alanda kamyon bulup arkasına yatıp. Kamyon bulup arkasına yatıp.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kamerası nasıl büyüyor lan bir anda, onu anlamadım ben.
Kulaklık da gidiyordu.
Kendini değiştiriyor.
Bak bak kulaklık da gidiyordu. Son
Cem kamerayı kendisi mi değiştiriyor?
Hayır hayır. Kamera oyunu ayrı fark kaydediyor, kamerayı da ayrı fark kaydediyor diye büyüttüğünde, yani oyunun üzerinde kamera kaydediyor diye büyütürken kalite bozulmuyor.
Ha. Oo, sisteme gel.
Mesela benim kameram büyüyünce kalite bozuluyor çünkü OBS aynı anda. Şunu bir de böyle izlemeni tavsiye ediyorum.
Da kamyon bulup arkasına yatıp.
Oğlum yüzü çok iyi değil mi ya? Yüzdeki değişimler.
<laughs>
Kardeşim hayret, gitar elinin altında değil mi?
Biz de onu söyledik, biz de onu söyledik gitar. Ay Allah belasını.
Şimdi bir gitar vakası geliyordu galiba.
Aa. Oğlum koltuk nasıl sallanıyor lan öyle?
Aynen oğlum, sen gören deprem oldu.
Oy onun.
Oğlum baksana. Bir gidip git gel yapıyor koltuk.
Bu sahne hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz lütfen?
Kardeşim şimdi oyuncular yani pusabilir. Adam rank kasıyordur adam. Ne yapsın?
Herkes bugün manyak mı amına koyayım?
Yani.
One Squad girsin, Allahu Ekber girsin.
Ben kasmıyorsam.
Oğlum bırak şey diyor ya. Ne diyor lan orada, yok diyor 10 dakika durup işte geziyorum falan bir şeyler diyor.
Manyak mı kardeşim herkes, değil mi?
Kardeşim herkes deli olmuş artık. Ne yapalım? Evde demek ki adamların canı sıkıldı diyor.
Sasuke taktikleri kullanıyorlar abi.
Peki kardeşim şu senaryoya ben bir şey diyeceğim. Bir dakika geliyor.
Aç kardeşim.
Son bir senaryo olsa seni rahat bırakabiliriz. Şu senaryoya ne diyorsun?
Kırmam, anlıyor musun kardeşim? Şeytansın sen, şeytan.
Bu ne lan? Oğlum şey lan bu şako.
Çok iyi ya.
Şako yok muydu lan LoL'de şako? Şako muydu? Şakaya benzemiyor mu lan?
Hastayım ya. Buraya gerçekten hastayım.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Harbiden var ya, bura çok farklı yaşıyor bu hayatı. Adam gibi adamlardan bir tanesi bu arada gerçekten.
Öyle öyle. Bura çok iyi ya.
Dangalaklığı 10 numara 5 yıldız. Sadece bir ortama girdiğinde bura durup şey demiş. Ulan amına koyduklarım. <laughs> Bak şunu söyleyeyim ben size. Ulan amına koyduklarım. Demek ki bu etkinliğe ben gelmesem beni de sikeceksiniz <laughs> demiş.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Boş ver. Bunlar bir yerde toplanıyor ya orada. <laughs> Demiş. Ulan demiş amına koyduklarım. Ben burada olmasam beni de sikeceksiniz demiş. Bari benim de arkamda konuşacaksınız. Kesin falan demiş yani.
Ha, herkes birbirine sallama şovu.
Ay, herkes birbirine sallıyor çünkü. Daha doğrusu ortak nokta benim. Herkes bana sallıyor. Orada. <laughs> Burada bunu söylemiş.
Kardeşim şimdi Ben konuşmayayım şimdi, canım sıkılmasın.
Aynen, woozie de olaylara dahil, Yeis de olaylara dahil.
Ben de orada zaten kanka aynı şeyi ben de söylüyorum. Bak orada ben olmasam bana da aynı şekilde geçer, <laughs> anladın mı? Bana da giydirecekler.
Ortamda kim yoksa ona geçiriyorlar. Hastayım, bayılıyorum böyle adamlara. Ama bra adamdır yani, bu konularda benim hakkımı savunur. Ama Ay.
Bra o yüzden gelmiş zaten. Yani ona da geçirmesinler diye.
Aynen. <laughs> Kanka demiş iyi ki de gittim ama koyuyorsa beni de sikecekler demiş. Bir gram kendilerine saygıları yok yazdı bana. <laughs> Dedim kanka hiç anlatma. Anlatmadı bu arada. O eğer bu videoyu izleyen ya da yayını izleyen YouTuber arkadaşlar varsa konuşan, merak etmeyin arkadaşlar. Bura bana hiçbir şey anlatmadı. Ben anlatmasını istemedim. Zaten haberim var amına koyayım. Zaten arkamdan konuşulan konulardan haberim var. O konuyu bir söyleyeyim. Gün gelir şey yaparız. Oturur yüz yüze geldiğimizde konuşur. Niye böyle bir yavşak yaptın?
Ama biz de hiç konuşmadık hakikaten abi o muhabbetlerden.
Aynen. Ne gerek var? Çünkü <laughs> yani bildiğim yalanları dinlerken ben
Aynen kardeşim yani hep aynı teraneler, anladın mı? Hani bilmediğim bir şey yok yani.
O yüzden sıkıntı yok. Bir gün karşılaşırız.
Ama gene güzel şeyler de konuşuldu yani. Hatalarını farkında olan insanlar da var. Bir tık sevindirdi beni açıkçası bu durum. Yani bir şey demek istemiyorum <laughs> kardeşim.
<laughs> Ne, devam edelim, devam edelim. Sen yürüyüşe devam etmek istiyorsan edebilirsiniz woozie Bey. Yani sahur buradan yine bir sahura herhalde bağlanacak bu konuşma.
Aynen biz seneye görüşürüz kardeşim. <laughs> Sahurda.
Gelecek ha bu arada. Woozie gelecek bu arada bugünlerde. Birkaç tane oyun attı, onu beraber oynayalım diye. <laughs> Bilmiyorum herhalde.
Aynen. Gene bir sabah 6'lara 7'lere kadar bir sabahlama olayları dönecek galiba.
Pompake. Aynen woozie ve pompake. Aynen öyle Woozie'cim, kolay gelsin, seviyoruz seni.
İyi, öpüyorum sizi.
Hadi canım, görüşürüz.
Bay bay abi.
Bay bay.
Haydi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Sen de görüşürüz.
Şimdi boş ver, Bulad'ı almayalım gruba. Alalım mı geri?
Buladı.
Rehber abi.
Boş ver, bırak yazsın özelden.
Yazsın özelden biri alsın alın diye.
Devil koydu anam. O bomba nasıl yanıma geldi? Koydu anam. O bomba
Şeye benzememiş mi? O çocuğun adı neydi unuttum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başaracak. O mu abi?
Benim de aklıma geldi lan.
300 tane kutusu olan bana DM atsın. 500 kutusu olan bana DM atsın. Toplu kutu açılımı yapacağım. Video çekeceğim. Dur.
Vezir Bey mi abi?
Ha, Vestiyer değil, Vezir Bey. Vezir'e benzemiyor mu?
Vezir Bey dedim. Vezir Bey dedim.
Vestiyer demedim mi lan?
Lan Emir abi ne dedim?
Vestiyer Bey demedi mi?
Ya, ya Sasuke ne dedim Sasuke?
Vestiyer Bey.
Vestiyer Bey.
Kardeşim.
<laughs> Bir de Emir'e söylüyoruz. Emir de diyor ki ben balım dedi ya.
Geldi. Hocam adam gerçekten sıkıntılıydı. Yani ben bu kadarını beklemiyordum.
Vestiyer dedi ya, hayır Vestiyer dedi.
Yok, hala yok.
Ha gördüm. Bak arkadan biri gelecek kesin. Ben burada uğraşırken birileri gelir mutlaka. Kardeşim bak buraya.
O ne lan?
O ne öyle?
Ne yapıyor?
Recep mi o?
Çok iyi. Çok iyi. Edit çok iyi. Edit çok iyi. Edit çok iyi. Yok, teşekkür ettim. Ya.
Oy gözlüğe bak abi.
Raporlayacağım o. Allah ne?
Aha Bulut abi.
Oyun açıklarından faydalanma.
Bulut abi ama ağlayın.
The race with China, what the race to China, just the race in China.
Çok best of the best of.
Hak etti yani, bunu yazmalıyım bence.
Allah tipe bakar mısın ya? Neyse gülüm biraz kalsın şöyle. Şöyle kalsın biraz. Emo çok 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 teşekkür ettim attığın donate'çikler için. Çok sağ olasın King, hoş geldin. Nono'nun atını atmış, bir şeyler bir şeyler baya baya bir şeyler atmış. Bunun bir sürü yarışma var. Bir üçüncüyüz, bir üçüncüyüz, bir dördüncüyüz. Ne lan bu? Çok çok teşekkür ettim. King, Pegasus'un kızı diyoruz kendisine. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Diyor Allah o taşlar bir tarafına. Go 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 go. Nasıl yiyiz? Maymun dilinden anlıyorlar. Maymunlar çünkü. <laughs>
Burada senin maymunun abi.
Hayır aptal, senden öğrendiklerimi anlattım. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. <laughs> O resimde, o resimde. Uzun bir süre bu kalabilir. Ben bir su alıp geliyorum.
Cenabet aramızda arkadaşlar.
Geri bak bak, buna beni bu videoda çok güldürüyor. Niye böyle biliyorum ama inşallah bir şey atmaz gene.
Bak rezil herif.
Melih. Meme diye okudum lan sanki.
Ben değilim.
Hüseyin Melih'e attım. Bu M4 hayırlı uğurlu olsun. Çabuk Hüseyin Melih geri çağır. Hüseyin mi diyorsun?
Kendisinde var bence bir şeyler.
Hüseyin mi diyorsun?
Aynen abi. Bence sorun orada. Attım abi, attım.
Hemen gelmeden açalım bu M4'ümüze kavuşalım. Gel. Geldi. Abi galiba cenabet olan benim, basıp çıkıyorum.
Abi bas odadan bir çıkar mısın? Bir off yazayım.
Arkadaşlar basıp çıkıyorum. Galiba insan kabul etmeli.
Geliyor mu lan harbiden? Ciddi mi bu olay? Değil amına koyayım, troll.
Yok abi şey <laughs> Sasuke de mal değil abi bu video gerçekse. <laughs> Ama düşünsene abi böyle bir şey gerçekten oluyormuş bir de.
Oy var ya.
Kıyafetler klasikten mi? Hepsi.
Şu an kimse net bir yorum yapamıyor çünkü gerçek olma ihtimali varsa falan.
Hayır oğlum, böyle bir ihtimal gerçek olsun, gelsin bir de bana soksun. Bu ne abi?
Ben uçabileceğine inanırım abi, buna inanmam yani.
<laughs> Çok iyi yapmışlar bu arada.
Biri sıkıyor. Ben öldüm herhalde beyler. Beni bitirecekler.
Oo, ne oldu?
Aa, mor alan.
Ev patladı lan.
Roket attı.
Aa, bizi
Ne?
İkisi de baygın. İkisi de baygın.
İkisi baygın.
Oyun bug'a girmiş lan burada.
Baygın yaşıyoruz. Ne alaka?
Bana ne oldu?
Mor alanın bug'ı büyük ihtimalle.
Sağ bende, arkaya bak. Burası bende Selim.
<laughs>
Arkaya, burası bende.
E ne olacak abi böyle?
Oyuncu ölümsüz olanları yok mu?
Biri var Selim. Rushladım ben. Selim gel, rushladım Selim gel. Selim gel.
Bilmiyorum, bir tane geldi.
Tamam aldım burayı. İçeride var Selim. Rushlıyorum. Lan!
Hayır.
Tamam, tamam.
Lan oğlum. Efe ne yapan? Ya oğlum senin ne olduğunu nereden bilelim abi, benim diyor.
Videoda mısın?
Evet abicim, buradan videodan anneannene, babaannene, sülalene, gelmişteki, geçmişteki, gelecekteki sevgiline, olmamış doğmamış çocuğuna ama doğacak çocuğuna, müstakbel karına, senin okuldaki hocana, müdürüne, gelmişine, geleceğine, sülalene, alayına. Ay hatırladım bak, gene Yeis benim sinirim bozacak şimdi. Salak bu Yeis ya. Harbiden salak bu çocuk. Adamın var sağda. Adamın var ya, yani Yeis tam bir buna benzer muhabbetleri siken bir adam.
Hayır.
Tabii ki Birisi koşarak bize birisi koşarak zıplıyor, adam Yeis olup bayıyor.
Hayır.
Kim acaba bize zıplayarak gelecek? <laughs> Yani bu ya bir insan düşünür ya. Arkadaşına, okey takımındaki arkadaşına, yani bir kahveye gittiğinde kahvedeki arkadaşına.
Lan lafı yarıda kaldı be.
Baksana şuna. Koyarım challenge'ını, çocuk bir selam söyleyecek.
Bu arada çay şekerini orada unutmuşum. Tam şu geçiş efektini yaparken acaba kalkıp alıp gelebilir miyim? Çünkü altındakini görmenizi istemiyorum. Dur bakayım olacak mı? Destur. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz Yaparken görmeyin diye tam ekran yaptım.
Oğlum arkada iki gitar var lan.
Daha büyük rezillik. Daha büyük rezillik.
Lan öyle.
Malzemeyi biz sandıktan bekliyorduk, yayından çıktı.
Bak şimdi beni.
Ben de atıyorum bomba.
Tamam, benim bomba bir daha bayıldı. Bekle. Go.
Molotov da attı.
Oho, araba çok iyi değil miydi lan o gün? Araba bizi araba cover ediyor bizi.
Adam baksana.
Aa, adamı eziyor lan.
Patlamaya ölüyor abi o galiba orada.
İzliyor mu?
Oha!
Bak patlamaya ölüyor.
Go.
Aa, bu arada.
Oha!
Patlamaya ölmüyor oğlum.
Patlamaya ölmüyor oğlum.
Eziyor mu?
Hayır, M4 ölümü.
Patlamadan önce
Lan buz oluyor, buz
Buz oluyor, buz adam oluyor. Senin olamadığın.
O zaman
Senin Naruto nereden daha iyi biliyor bunu? Çünkü Naruto kendisi adam olamıyor.
Ben gidiyorum abi, böyle bir şey mi var?
Ağlama Naruto.
Demin sözü kardan adam olur, Naruto'dan olmaz kardeşim.
Arabaya bak. Güzeldi. Osurgan Otu'nu uzun zamandan sonra çok çok beğendim bu arada bu videosunu. Çok güzel geldi. Hidoji çok teşekkür ettim canım benim. Çok çok teşekkürler. Emir Dağıs'ın ye istediyse.